Merhabalar, bugün sizlere P T T A V M entegrasyonu Sopyo üzeri nasıl sağlanır bundan bahsedeceğiz. İlk olarak sol menüde bulunan ayarlardan mağaza ayarlarına geliyorsunuz. Sonrasında P T T A V M ayarlarına tıklıyorsunuz. Açılan sayfada ben daha önceden doldurduğum için mağaza bilgilerim dolu. Buradaki bilgileri nasıl P T T A V M'den alacaksınız? İlk olarak bundan bahsedelim. Direkt destek merkezimize tıkladınız. Burada zaten ufak bir makalede direkt bu işlemi anlatıyoruz. Ayarlara geldiniz. P T T A V M ayarlara geldiğiniz zaman burada bu işlemin nasıl yapıldığını, yani satış nokta destek et p t t m nokta com'a A P I bilgisi talebi ile alakalı bir e-posta gönderiyorsunuz. Daha sonrasında kendileri ortalama en geç bir gün içerisinde mailinize geri dönüş yapıp A P I bilgilerinizi size gönderiyorlar mail ile. E sonrasında da siz ilgili gelen bilgileri, mağaza I D'nizi, A P I kullanıcı adınızı ve A P I şifrenizi doldurduktan sonra burada mağaza durumunu pasiften aktif olarak değiştirip sonrasında kaydet butonuna basıyorsunuz. Burada yapılacak işlem bu kadar. Maalesef P T T A V M'den ürünleriniz Sopyo'ya çekilemiyor. Ama şöyle bir detay mevcut. Eğer P T T A V M'ye yüklemiş olduğunuz ürünleriniz stok kodları diğer pazar yerlerindeki stok kodları ile aynı ise siz bir destek talebi oluşturuyorsunuz. P T T A V M'deki ürünlerimin diğer pazar yerlerindeki ürünlerimle eşleştirilmesini istiyorum dediğinizde teknik ekipteki arkadaşlarımız bu konuda sizlere yardımcı olacaklardır. Ürün çekimi işlemi yapılamıyor ama ürün eşitleme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. P T T A V M A P I ayarları bu şekilde. İyi günler dilerim. İyi çalışmalar.